on Ekim iki bin yirmi dört Alyadua Tarım'dan herkese selam ve saygılarımızla değerli takipçilerimiz. Ara ara paylaşmıştık. Hatta e, dört yıl falan geçti. Ata tohumu mısırlardan sizlere nasıl önemli, ne kadar bereketli olduğunu bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar şöyle size bu ata tohumu mısırın e, hasadını yapıyoruz. Canlı yayında yapıyoruz arkadaşlar. E, kameramanımız şöyle bir etrafı bir döndersin. Şöyle. Burası alelade, e, öyle profesyonel değil. Bizim kendi e, aile e, ihtiyaçlarımızı karşıladığımız bahçemiz. Bakın arkadaşlar, şimdi bu bir mısır kökü. Buraya bir zoomlayalım. Şimdi burada tabi öyle dipten alalım, görünsün. Bir tane mısır tanesinden bir, iki, üç, dört ve beş. Tam beş tane kardeş yapmış. Şimdi geri alalım. Şimdi şöyle tutacağım. Tek tek ayıracağım ve üzerindeki mısırları hep beraber canlı yayında hasat edeceğiz. Biraz daha e, geriden alalım. Bakın şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bir arkadaşlar. Şöyle mısırımızı gösterelim. Yaklaştıralım, bir zoomlayalım. Tanesini, iriliğini. Şöyle yaklaşık e, bu ne? on üç on dört santim uzunluğunda, on beş santim uzunluğunda. Şu bir arkadaşlar. Şu kasaya da koyacağım. Şimdi kasamızı da göster, hep beraber sayacağız. bir. Şu iki. Şu üç. Bakın hepsi dolu dolu. Hiç boş yok. Full. üç. Şimdi şu kökümüzü arkadaşlar şöyle bir yatırıyoruz. üç. İkinci kök. dört. beş. Şunu da yatırdık. Üçüncü ana kökümüzü alıyoruz. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Bu da bitti. Bunu da yatırıyoruz. dokuz. Şimdi şunu alıyoruz. Şu on. Şu on bir. Şu on iki. Şunu da yatırıyoruz. Son kökümüz şu on üç.
Şu da on dört. Evet değerli takipçiler, bitti. Şimdi gösteriyoruz. Buyurun. on dört tane tamamını full doldurmuş ata tohumu mısırımız. Bu kokan on dört tane. Şimdi şuna bir yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar, şu küçücük boyda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de bunda. Şunu da şöyle bir gösterivereyim. dokuz. Bakın bir, iki, üç, dört, şu beş, altı, yedi, arkasında sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört kökte bunda var. Şimdi koçan da bunda var arkadaşlar. Yani ortalamamız on on iki civarında. Maksimum verim yirmileri görüyor. Şimdi birazdan onu da göreceğiz. Arkadaşlar bu değerli tohumların tamamı ata tohumu. Bunları ekiyoruz. Bir daha asla hibrit tohumlara para vermiyoruz. Ee, sapı, samanı, balyası, işte e, hayvan yemi, tanesi yüzde yüz organik ve bereket bu arkadaşlar. Kimseye de paramızı kaptırmıyoruz. Allah'a emanet olun. Evet, mısır hasadımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da bir diğer çeşidimiz. Ee, şöyle yeri bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, doğru düzgün toprak bile yok burada. Yani biz evin ihtiyacı karşılansın diye bir iki biber ektik. Biberler bile ayakta değil. Mısırların şeklini, şemalini görüyorsunuz. Böyle bunlara su bile değmiyor. İşte damlamadan birazcık ne kalırsa. O halde kaç tane kardeş vermiş? bir, iki, üç, dört. dört tane kardeş vermiş. Burası bizim İç Anadolu tabiriyle e, fakir üretim merkezi. Bunlarda böyle potasyum nitrattır, üredir, şudur budur, öyle bitki besleme yok arkadaşlar. O hani hibrit buğdaylar, şey buğday diyorum, e, mısırlara veriyorlar ya tonlarca şey. Bunlarda hiçbir şey yok. Bunlar Allah'a emanet. Ve o şekilde size verdiklerini şimdi topluyoruz arkadaşlar. Birinci daldan. Şu bir, şöyle bir kalitemizde bir gösterelim. Tane iriliklerini, doluluklarını. Onlar gibi böyle içe çökük değil arkadaşlar. Herkes dışarı doğru patlak patlak. Şu bir. Şu iki. Mısırımızın kalitesi. Şu iki. Şu üç. Bunlar sözde fakir üretimi arkadaşlar. Üç. Bu kökte başka var mı? Yok. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Şu yedi.
yedi. Şu küçük arkadaşımız sekiz. Bakın bunu bile doldurmuş arkadaşlar. sekiz. Şu dokuz. Şu on. Bitti mi? Evet. Bitti. Şöyle hemen hasadımızı gösterelim. Arkadaşlar bir tane mısır tanesinden işte size maşallah on tane mısır. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapıyorlar. Abi bunlar küçük diyorlar. Bakın arkadaşlar. Şu ikiyi bu hibrit mısırların yerine koyalım. Yani iki koçan veriyorlar ya. Küçük değiller ama küçük olduğunu farz edelim. Şu ikisini büyük hibrit olan mısırların yerine iki tane koyuyorum. Diğer koçanın içinde iki tane daha koyuyorum. Geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da bizim farkımız olsun. Bu altı koçan da bunlardan sonraki kalanlar. Şimdi buna ne cevap verilecek? Bu da böyle arkadaşlar. Durduralım bunu da diğerine geçelim. Evet, yine mısır hasadımıza devam ediyoruz. Biraz yaklaşalım şöyle. Görülebiliyor mu? Burada da bir, iki, üç kardeş var arkadaşlar. üç kardeş. Şimdi şuradan Bismillah diyoruz, alıyoruz. Şu birinci kardeş koçanımız. Şöyle mısırımızın kalitesini bir görün arkadaşlar. İster haşlamalık, ister yemlik, ister yağlık. Analiz raporlu bu mısır bu arada. İster tohumluk. Şu bir. Şu iki. Bunda iki tane. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Maşallah maşallah. Bu da yedi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunda başka var mı? Yok. yedi tane de bunda arkadaşlar. Videoyu kapatmadan hemen şu yandakine, garibana gelelim. Boy böyle küçük kalmış. Tepesini bir şey yemiş. Bakın arkadaşlar. Şu bir. Bunu şöyle ayrı koyacağım. Şimdi ıslah çalışmasına karışmasın. Şu iki. Şu dişlere bakar mısınız arkadaşlar? İki. Bunun üzerinden biz almışız da yemek için.
Şu üç. İki tane almışız. Bir tane bunda var. Şöyle bir küçük var. Şu dört. Yani şu çelimsizde bile arkadaşlar dört tane var. Biz üç tane de almışız bunda. yedi tane de bunda var. Şimdi durduralım.